Arkadaşlar, tarhana, yöresel tarhanaların başına geldim. Burada ayvalı tarhana var. Gramajını çok küçük yazmışlar gramajını. 400 gramlık tarhana. Evet arkadaşlar, 100 TL. Bu ayva. İçindekilere bakalım. Buğday unu, ayva püresi, domates salçası, biber salçası, tuz, su, yoğurt, ekşi maya varmış içinde arkadaşlar. İçinde ayva püresi varmış arkadaşlar. Burada tarhana bebek diyor. Buna bakalım neymiş. İçinde kapya biber, yoğurt, ekşi maya. Klasik tarhanaymış. Ayvalı tarhana var. Bebek tarhana. Kabaklı tarhana var arkadaşlar. Burada biliyorsunuz bal kabağı ünlü. Sakarya'nın genelinde bal kabağı ünlü olduğu için kabaklı tarhana yapmışlar. Başka baharatlı tarhana var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, tarhana. Evet arkadaşlar, genelde yöresel üretiyorlar. Sade tarhana var. Evet arkadaşlar, tarhananızla geldiğiniz zaman buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.